Aile birliğinin temelden sarsılması nedeniyle anlaşmalı boşanmak için aile mahkemesine başvurdunuz. Davayı kabul ediyor musunuz?
Evet hakim bey. Ben boşanmak istiyorum.
Siz Ferit Sancakzade, anlaşmalı boşanmayı kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum hakim bey. Anlaşamıyoruz. Anlaşmamız da mümkün görünmüyor. Hakim bey, biz bu sınavdan kaldık. Olmadı. Başaramadık. Yapamadık. Bazen sevmek yetmiyormuş. Ne yapalım? Sağlık olsun.
Tarafları tekrar soruyorum. Emin misiniz? Boşanmak istiyor musunuz? Bunun gibi yüzlerce davaya baktım. Kimi kavga eder, kimi isyan eder. Kimi ayrılmak için can atar. Herkesin kendine göre sebepleri var. Evlenmek hak, boşanmak da öyle. Sizin gibi acı çekenleri de gördüm. Bakın, hala sulh olma ihtimaliniz varsa davayı uzatabilirim. Birbirinizi seviyorsanız bir daha düşünün. Öyle karar verin.
Eşim, pardon, Ferit Bey. Haklı. Bazen sadece sevmek yetmiyor. Bizde bir şeyler bitti. Bitti artık. Kağıt üzerinde devam etmenin hiçbir anlamı yok.
Duydunuz hakim bey. Daha fazla uzatmanın manası yok. Zaten dava açılmış. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Nasılsa dava açılmış. Ben açmadım ki.
Yaz kızım. Taraflara soruldu. Sulh ihtimali yok dendi. Bunun gereği davanın kabulüne protokolde belirtildiği üzere tarafların maddi manevi tazminat, nafaka talebi olmadığından Türk Medeni Kanunu'nun 166'ya 3. maddesi uyarınca evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanmalarına karar verildi.
Gözün aydın. Artık Sancakzade değilsin. Mutlu musun Ayşe Yılmaz?
Davayı ben açmadım.
Ne demek ben açmadım? Kim açtı o zaman?
Ben açmadım. Protokolü bulamayınca senin alıp götürdüğünü düşündüm. Sen açtın sandım.
Ben de açmadım. Olacak iş mi bu ya?
Yapacak bir şey yok artık. Ne önemi var?
Ne demek ne önemi var ya? Boşandık biz, boşandık. Çocuk oyuncağı mı bu?
Olan oldu Ferit. Ha 3 gün önce, ha 3 gün sonra. Ya sürünmeceli gitmektense ikimiz için de en hayırlısı oldu bence.
Ya ne demek en hayırlısı oldu? Sen açmadın, ben açmadım. Kim açtı bu davayı? Annem. Annem açtı.
Ne önemi var artık Ferit? Sen demedin mi içeride sadece sevmek yetmiyormuş diye? Onca şey yaşadık. Hiçbirinin altından kalkamadık biz. Olmuyor. Zorla güzellik olmuyor işte, anla artık.
Nasıl yani? Sevmiyor musun artık beni? Hı? Bitti mi yani? Bu kadar mı?
Bitseydi bu kadar zor olur muydu?
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni.
Bitseydi benim canım bu kadar yanar mıydı?
Bir bahar dalının narin tomurcuklarını
Ayşe bak. Bak kalbim sen diye atıyor.
gibi korurum seni. Çok derin,
Böylesi daha zor. Daha zor olacak.
derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış
Ben nasıl dindireceğim bu acıyı? Nasıl dindireceğim sen diye atan kalbimin sesini? Nasıl dayanacağım buna?
Dayanacaksın.
güneşinde altın kirpiklerin.
Acımız dilecek bir şekilde. Belki gülüp geçeceğiz bunları.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Sen değişik bir kız tanımıştım diyeceksin.
Belki zordur anlaması sessizliğimden.
Ben de bir çocuk tanıdım. Çok güzel sevdi diyeceğim.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Kış güneşimdi diyeceğim.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
İkimiz bir sokakta karşılaştık. Gözlerimiz birbirine değdi.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
İçimiz ısındı diyeceğim. O benim karanfilimi toprağa dikti.
Belki zordur anlaması sessizliğimden.
Gülüşlerimiz soldu. Olmadı, olduramadık diyeceğim.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Olmadık biz Ferit.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Olamadık.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden.
Ben o değişik kızı çok sevdim.
Ben seni çok sevdim.
Ben seni çok sevdim Ayşe. Olabilirdik.
Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin.
Hoşça kal Ferit. Hoşça kal.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Bakma Ayşe. Sakın bakma. Bakarsan vazgeçersin.
Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Hoşça kal Ayşe.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Hoşça kal sevgilim.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Kalp Yarası ATV'de.